Macaristan'da bir kadın kameramanın taktığı çelmeyle yere düşen mülteci baba ve oğlu İspanya'da yeni bir hayata başlıyor. Usame Abdülmuhsin geçen hafta Sırbistan-Macaristan sınırında polisten kaçarken kameraman tarafından takılan çelmeyle yere düşmüştü. Kameraman Petra Lazslo olayın ardından işten kovulmuş ve özür dilemişti. Suriye'de futbol antrenörlüğü yapan Abdülmuhsin Marid yakınlarındaki bir spor okuluna işe başlayacak. İspanyol El Mundo gazetesine konuşan Abdülmuhsin, "İspanya'da gelecek ben ve oğlum için çok iyi olacak" dedi. Abdülmuhsin, Avrupa'ya daha önce tekneyle geçen diğer oğlu Muhammed'le buluştuktan sonra 7 yaşındaki oğlu Zaid'le birlikte zorlu bir yolculuk yaptıklarını anlattı. Abdülmuhsin, "Gazetecinin tekmesi korkutucu ve zordu. Şaşırdım. Daha sonra oğlumun yüzündeki korku ve paniği görünce acı çektim. Zaid 2 saat boyunca ağladı, dehşete kapılmıştım" dedi. Abdülmuhsin ayrıca Macar yetkililerin kendisini hapse atmakla tehdit ettiklerini söyledi. Madrid yakınlarındaki Getafe'deki Cenafe Futbol Okulu'nun müdürü Miguel Angel Galan yetkililerin bir meslektaşına yardım etmeye karar verdiğini söyledi. Galan, "En önemli şeyleri barınma, gıda, giysi ve ona antrenörlük yaptıracağız" dedi. İspanya bu yıl 17 bin mülteci almayı kabul etti.